Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Doğa'nın gurursuzluktan başı koptu diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Abdullah Bey dizimize geri dönüşüyle birlikte etkisini hissettirecek. Bundan sonra Abdullah Bey kontrolü kendi elinde tutmak isteyecek ve tüm aileyi etkisi altına alacak. Ailesi ise Alev'in karnındaki çocuğu kabul etmeyeceklerini söyleyecek. Abdullah'ın burada çıkmazda kalacağını ancak bundan daha büyük bir sorunla karşı karşıya olduğu için bunu çok düşünmeyeceğini düşünüyorum. O sorun da Alev'in Abdullah boşanmadan onu kabul etmeyecek olması. Alev bu çocuğu yalnız başına doğurmak ve sonrasında da yalnız başına büyütmek istiyor ve bu konuda kararlı. Abdullah yeni bölümde Alev'in fikrini değiştirmek için elinden geleni yapsa da başarılı olamayacak. Alev dik başlığıyla kimseye boyun eğmeyecek. Bazı izleyiciler bu bebeğin Abdullah'tan değil de Rüzgar'dan olduğunu söylemişler. Ancak ben bu durumun gerçek olduğunu düşünmüyorum. Bu bebek Abdullah'tan. Ancak bu bebek bir şekilde doğmayacak. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Sizce bu bebek Rüzgar'dan mı yoksa Abdullah'tan mı? Ya da bu bebek doğar mı, doğmaz mı? Yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Öte yandan senaristler son birkaç bölümde Doğa'nın kimyasını bozdular. Fatih'in bunca yaptığı şeye rağmen Doğa hala Fatih'in peşinde koşuyor. Özellikle son bölümde yaptıklarından sonra birçoğumuzun Doğa'ya karşı saygısı kalmadı. Umarız senaristler Doğa karakterini eski bölümlerdeki gibi yazmaya devam ederler ve Doğa'nın kendi ayakları üzerinde durup okuduğu ve kimseye boyun eğmediği bölümleri izleriz. Öte yandan dizimizde Umut'un psikolojisi son birkaç bölümdür bozuk. Umut hapishaneden çıktı çıkmasına ancak hala hapishanede gibi davranıyor ve bu bozuk psikolojisini özellikle de Nursema'ya yansıtıyor. Nursema başlarda Umut'un yanında olmak istese de artık o da bu duruma dayanamayacak ve yeni bölümde Umut evi terk edecek. Bu durum hem Abdullah'ın hem de Pembe'nin hoşuna gitmeyecek. Ardından bu ikili Umut'la konuşup Umut'u eve geri döndürecek. Umut'un artık bir şekilde kendine geleceğini ve yaptıkları için pişman olup önce Nursema'dan sonra da ailesinden özür dileyeceğini düşünüyorum. Nursema bunca bölüm ne zorluklar gördü, camdan atıldı ancak Umut kadar psikolojisi bozulmadı. Umut'un burada dengesiz davranacağını ancak en sonunda bunu kendisinin de fark edeceğini düşünüyorum. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.